Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler. Bugün Hakan abiyle beraber Fiat Egea aracımızın CarPlay uygulamasını monte ettik. Gizli özelliklerden gündüz far uygulamasını aktif ettik. Otomatik kapı kilitleme uygulamasını aktif ettik. Onun haricinde Eco Driver uygulamasını aktif ettik. Ben iPhone kullanıcısıyım arkadaşlar. Bluetooth'la bağlanarak ekrandaki, telefonumdaki bütün uygulamaları, görmek istediğim bütün uygulamaları ekranda görebiliyorum. Trafik esnasında telefon kullanmama gerek kalmıyor. Navigasyon uygulaması, birine mesaj atmak istediğimde Hey Siri ile yönlendirebiliyorum. Birini aramak istediğim zaman çok kolay bir şekilde yönlendirebiliyorum. Trafikte benim için çok büyük bir kolaylık oldu. Hakan abinin eline koluna sağlık. Daha önce de arka kamera uygulamasını yapmıştık. Otomatik cam açma kapama modülünü yapmıştı. Ellerine sağlık. Hiçbir zaman problem yaşamadım. Sağlıklı bir şekilde kullanıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arabamdaki bütün uygulamaları, gizli özellikleri aktif ettik. Bunları Hakan abi yaptı. Hiçbir şekilde problem yaşamadım. Tekrar söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.